Bir nefesle başlar her şey. Nefes, yaradılanı yaradana bağlayan, yaradılana geldiği dünyada hareket sağlayan, beden kalıbının içinde cana dönüştüren. Büyük bir maceradır bu sınav yerine gelmek. Bile, isteye, yazgısı kendince yazıla. Bir ışık yoluyla ışımaya, dünyaya, masmavi evrenin incisi terraya. Sınav yeridir dedik ya, gerçekten de yamandır sınavlarda. Sabır gerek dayanmaya. Nefesin bedenin enerjisi, ruhun ise sana can verenin ta kendisi. Nasıl unutursun sen nereden geldiğini? Tüm zorluklarını kabul edip neden geldiğini? Bebek hallerimizin objektiflere yansıyan nice fotoğrafları vardır hepimizde. Gözler aynıdır yıllar geçse de verdiği ifadede. Bilmez o bebek bakarken objektife, kendini neler bekliyor, neler görecek gelecekte. Belki hastalıklar, kazalar, aldanmalar, bir ihtimal haksız yere hapis yatmalar. Depremler, seller, yangınlar ve salgınlar. Nice bebek büyüdü, adam oldu. Ya da acılara rağmen üreyen bir kadın. Tükendi insanoğlu savaşlarda ya da saydıklarımla. Büyük bir sınavdı, oynanıyordu her mecrada. Belki de farklı farklı bedenlerde defalarca. Sen, evrenin mavi gezegeni, şimdi dinle beni. Ben madem geldim ışık olarak, çekinmedim bir de kaba maddeye girdim. Elbette vardır benim bir bildiğim. Sana yenilmek yok, bil hele. Mücadelem sürdü baskıyla, inandıklarım uğruna nice meydanlarda. Ezilmekten korksaydık girmezdik bu kavgaya. Yenilmekten korksaydık hiç tekrar tekrar gelir miydik dünyaya?
Savaşınla aldın canlarımı, yakınlarımı. Yılmadık, tekrar inşa ettik burayı. Salgınlarınla aldın canlarımı, yakınlarımı, gene kaldığımız yerden kalktık ayağa. Doğal afetlerinle bazen yer kaydı altımdan. Bazen sular götürdü tüm var sandıklarımı. Alevinle taşlaştık, sonraki nesillere ibret olduk. Anlamadı çoğu insan formlu canlı. Gene geldi dünyanın sınanma zamanları. Seni yenmeye değil, anlamaya geliyoruz oysa. Şimdi sana bir sözüm var sevgili dünya. Sınavların çok olsa da çaresi birlik enerjisi. Birlikle bir olmanın mutlu enerjisi. Yürekten duamızdır sadece sevginin simgesi. Ey güzel evren, ey yaratımın sonsuz sevgisi. Acılar çekiliyor yine dünyamızda. Nasıl dayanacak canlar buna? Kayıplar, yoksulluklar, adaletsizlikler. Hepsi karşımıza bariyer gibi dizildiler. O zaman tüm yaratılış adına sevgiyle kaldırıyoruz kötü enerjileri. Şimdi kim bilir kaç can hastane yataklarında yaşamın kıyısında savaşıyor salgınla. İyilik, şifa, evrendeki umut artık gelsin kapımıza. İnsan insanı anlasın, canını yakmasın bir diğerinin. Çocuklar büyürken evsiz, anasız babasız kalmasın. En kara anlar sabahın seherinde sökecek olan güneşe nasıl gebeyse öyle engellenemesin insanın aydınlanışı. Kimse aç kalmasın benim evladım yerken başkasının evladı sadece yutkunmasın. Gençlik olsun, büyüsün çocuklar. Sonra sevdalansın. Mutlu kahkahalar atsın, yarını kuracak. Neşeli gözlerle dünyaya bakan umut dolu gençler. Kaçmak istemesin ülkesinden, maazallah dünyadaki serüveninden. Aşk kaplasın her yeri, bedenleri. Sıcacık gülüşlü, özgür yaşlılar anlattıklarıyla zenginleştirsin yeni nesilleri.
Akıl olsun daima açık zihinle bilgiye koşan. Bilmek için okumak, anlamak için de yürek. Bebekler tedavisizlikten, tedaviye ulaşamamaktan ölmesin. Ben yerken, giyinirken, barınırken, eğitilirken, dünyanın, ülkemin en bilmediğim köşesinde diğeri de sahip olsun bu hakların her birine. Ülkemde, tüm ülkelerde kimse kalmasın fikrinden ötürü kara zindanların içinde insan olmanın onurundan yoksun şekilde. Adalet daima gerçekleşsin en emin ellerdeki teraziyle. İnsanlar aydınlıklarını saçabilsin dar ağacına çekilmeden, cadı yerine koyulup yakılmadan. Evrenin pozitif enerjisi yeter herkese. Bu bulunduğumuz yerde zıtlıklar niye? İyi kötüye, neşe hüzne, sevgi nefrete galip gelecektir. Herkes bilinçlice el ele verince. Işısın dünya açlıktan uzak, yastan, yalnızlıktan ırak. Sınırlar olmasın aramızda. Her nehrin, her şelalenin, bilmediğim her bitki ya da çiçeğin, bana da, sana da, ona da sunulmuş olduğu benim tek gerçeğim. Huzur dolsun yüreğin, her inançta cennet dediğin, senin insan olmanın onuruyla yüreğini ışıttığın tüm güzelliklerin.